Selamlar sevgili dostlarım. Tekrardan bir mini futbol videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Oyuna ne oldu ya? Dostlar 1000 aboneye ulaştığımızda 1000 abonelik bir 1000 TL'lik bir çekiliş yapacağım. 1000 abone olduğumuz zaman. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Hadi gelin seriden bir mini futbol oynayalım. Hemen günlük fırsatlarımızı alalım. Ödülümüzü. Bir oyuncu yükselt. Oyuncumuzu yükselttim. Görevlerimi aldım. İki şanslı vuruş oyna. Dizilişi değiştir. Hay hay değiştirelim. Hadi al 5-3-2 oynayalım. Alalım geriye doğru. Paketimizi açalım. Hızlı hızlı oynayalım. Şimdi aç butonu ile bir zafer 3 başarı al. Gel abi diziliş. Nasıl olsun? 3-6-1 nasıl oynuyormuş ki? Ha. Öyle de olmuyor ki. Hı. Aa pardon pardon. Aa, şanslı vuruşa 2 dakikası varmış. Tamam. Şanslı vuruş gelene kadar ilk şil arenada bir oynayalım bakalım. Bu arada oynamamı istediğiniz oyun videosu varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Oynarım. Forvet hattı sağlam ama kalecisi kötü. Kalecisi kötü. Buna bir şeyler yapmamız lazım. Oy. Şego, Şego. Demir hadi aslanım. Fusulli vur. Fusulli be. Fusulli be. Helal lan sana. Aslanım benim. Hadi bakalım. Abi açılma. Arayı açma. Of of. Arayı açma. Yalvarıyorum şu arayı açma. Adam aşırı sağlam oynuyor abi. Ve oyuncular da bayağı sağlam. Şuna baksana bak hiç faul yok görüyor musun? Demir yalvarırım atman lazım. Demir. Demir. İkinci golü attı. Helal aslanım.
Defansın arkasına sarktı. Kaleci köşe vuruşuyla çıkardı. Şöyle bir pas verelim baba. Ya Paulum. Neyse Paulum sustum. Evet abi. Şu an organize hatalar çemberi. Bu adam atar. Bu adam her türlü atar. Adamın defansı forvete 70 gücünde. 70 bak. 70 gücünde ya. Kimse tutamıyor onu. Nasıl tutacak, tutmayı planlıyorsun ki abi? Adam makine gibi ya. Yemin ederim öyle ya. Uf, üçüncüyü attık Allah'tan ya. Kalecisi kötü de durumu tamamlayabiliyorum. Kaç. Araya kaç. Araya kaç. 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 Papaya verme. Uf. Hatta at. Uf. Çok işte arkadaşlar, kaleciniz düşük seviyede olursa böyle sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Yuana adlı hanımefendi bayağı sinirlenmiş olsa gerek. Ya bak adam 3 kere bana kaydı, bir şey yok ama ben bir kere kaydım hemen faul. Ayıp ya. Vallahi ayıp hoca ya. Yeminle ayıp ya. Adama sakın top kaptırmayalım abi. Bak sakın. Attım pası. Papa attım pası, vur. Papa vur. İşte bu abi. Harikasın aslanım benim. Yedik yedik yedik. Of. Çok korkuyorum abi. Çok güçlü ya. Al ulan al. Sert oyna oğlum, sert. Takım sert oyna. Parçala. Gel hadi. Hadi Yohana. Birazcık oyunu soğutayım. Oyunu soğutmamı ister misin? Yohana. Abi abi yiyeceğiz ya. Herhalde yiyeceğiz. Duruyor. Uf. Geldiği an vururum. Tamam, top bizden çıktı. Demir onu alırsam gol. Penaltı. Uy, kaleciye bak. Abi abi abi. Pas geçmedi. Uf. Vur lan orta sahadan. Kanka vurduğum bir top geçerse ben kafa yerim. Bak bak. Adam nasıl abi arkadaşlar nasıl bu kadar güçlü takımlarınız var ya? Rica etsem yorumlarda belirtir misiniz ya? Adam tutamadı, tutamıyorum abi neredeyse.
Nice. Lig yükselmemiz için. Açmaya başla abi. Görev diyormuş. Gol ödülü. Oo, severiz. Gol paketi. Hızlı hızlı bir açayım şöyle. Ne çıktığına bakalım. Kapor, Francesco çıkmış. Kamara çıkmış. Güzel. Gayet güzel. Sevdim. Görevlerimizde şimdi aç butonu, bir zafer paketi aç. 3 başarı al. Oyna abi. Bir de ücretsiz şutumuzu oynayalım. Bu sefer çok garip yaptık. Normalde ücretsiz şut ile başlardım ama bu sefer normal şeyle başladım. Maçla başladım. Güzel, güzel. Buna şükür. Dışarıya da gidip fail de yapabilirdik. Failleyebilirdik. Yani başarısız da olabilirdik. Güzel itemler çıktı. Görevlerimizi alalım. Ödüllerimizi toplayalım. 3 başarı bu işte. Şu an başarım 2 oldu. Mesela başarıyı 5 paket aç. Şimdi aç butonu bir zafer. Neyse bu sefer kötü gelmiş. Mission pek daha pek gelecek gibi durmuyor. 3 başarı al. Şimdi aç butonu. Hadi şimdi açalım o zaman. Oo, 4 tane Enzo. Tamam, bu da iyi abi. Görevlerde de tamamladık. Başka ne görev verecekmiş bize? Bakalım. Şimdi yeni bir görev al. Geç abi. 3-5 paket aç. Hep kötü kötü şeyler. Neyse. Sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.